Didim Akbük'teyiz arkadaşlar. Denize yedi yüz elli sekiz yüz metre mesafede tam müstakil bir villa tanıtımı yapacağım size. Fiyatımız yirmi beş milyon Türk lirası. Evimiz beş yüz otuz altı metrekare arsa içerisinde dört artı bir full eşyalı, havuzlu, otoparklı. Bu bölgedeki en geniş parsellerden bir tanesinin üzerine konumlanmış, iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçilmiş arkadaşlar. Tüm detayları göstereceğim. Önünde geniş bir havuzu, araç garajı, araç otopark alanı, alt katta yatak odası var, dubleks bir ev. Deniz seviyesinin bir tık üstündesiniz. Yani herhangi bir yokuş falan çıkmıyorsunuz. Yolu da gayet güzel. Şuraya kadar asfalt geliyor. Burada da zaten gördüğünüz gibi yarı asfalt, yarı da mıcır var. E, ulaşımı kolay. İhtiyaç noktalarına yakın, yürüme mesafesinde. İki farklı girişimiz var. Burası araç girişi, burası yaya girişi. Böyle güzel bir kavis yapılmış, bir kemer yapılmış böyle kavisli. E, içerisinde de buradan yaya girişinden giriş yapıyorsunuz evinize. İsterseniz bu kapıya da böyle otomatik açılabilen bir mekanizma bağlayıp aracınıza rahat rahat girebiliyorsunuz. Ortada bir bodur ağacımız var, zeytin ağacı. Gördüğünüz üzere etrafı böyle e, yarım daireler şeklinde çimlendirilmiş, süslenmiş, gayet güzel. Evimizin drone görüntülerini ve denize olan mesafesini de göreceksiniz drone'dan. E, güzel beyaz doğramaları kahverenginde, gayet şık, hoş bir ev. Açık alanları gayet büyük. Havuzunuz gayet geniş arkadaşlar. Karşıya yeşilliğe bakıyorsunuz. Sırtımızı denize e, vermişiz gibi düşünün. Deniz hemen arkamızda. Hemen bunun arkası deniz. Fiyatı yirmi beş milyon T L. Takas desteği var bu evimizde. Araç, arsa, daire, Didim içindeki taşınmazlar ve aynı zamanda otomobillerle takasa uygun. Kamera buradan da size bir göstersin. Açık alanlarını, havuz başını. İleride bir barbekümüz var. Ee, dışarıda böyle rattan şezlonglar, oturma grupları. Ondan sonra burada bir salıncağımız var. Burada ayrı bir yemek takımımız var, rattan grup. Ee, arka tarafta yeşil alan devam ediyor. Şu güneş kırıcıların altını bir daha göstersin size kamera. Evet, etrafındaki aydınlatmalar vesaire de gayet başarılı. Burada da bir yeşil koridorumuz var. Eviniz tam müstakil olduğu için dört cephesi de açık. Kimseyle bir bağlantınız yok. Kat mülkiyeti de alınmış, iskanı alınmış evimizin. Evet, burası yeşil alanımız gördüğünüz gibi. Şimdi bu da evin hemen diğer cephesi, evin tam yaya girişine denk geliyor. Burada bir cam kabinimiz var. Geldiğinizde bu cam kabinden içeri giriyorsunuz. Şöyle bir kapıyı aralayalım. Şöyle bir içeri girelim. İlk başta bir salon mutfağa bakalım, buralara geri geleceğiz.
Evet, salon mutfağı gayet güzel. Kullanışı, ortada bir ada mutfağımız var. Beyaz eşya grubumuz e, Samsung, Samsung marka. Bu ada da gayet güzel yakışmış evimize. Çimstone bir tezgah var üzerinde. Aynı zamanda böyle aperatif yemeklerinizi de burada yiyebilirsiniz. Ayrı bir altı kişilik yemek ünitesi var. Tezgah falan da gayet geniş. Gördüğünüz gibi ankastreler, buzdolapları, klimalar, işte bunların tamamı Samsung marka. Burada yemek ünitemiz var. altı kişilik. Burada bir konsol, önünde ayna, işte kliması. Ee, buraya döndüğümüzde de bir oturma alanı görüyorsunuz. Mutfakla da çok içli dışlı değil. Güzel şık bir grup atılmış. T V ünitesi karşıda. Hemen oradan bir havuz manzarasını göstersin istiyorum size kamera. Havuza olan hakimiyeti de gayet güzel. Bakın şunu şöyle açtığınızda hemen havuz manzarasını görüyorsunuz. Karşınız yeşillik. Böyle sessiz, sakin, doğayı seviyorsanız burası tam da öyle bir yer. İhtiyaç noktalarına da yakın. Kafa dinleyebileceğiniz bir yer. Oksijeni bol. Evimizde doğalgaz altyapısı hazır. Mesela şuralara da böyle raflar koymuşlar. Işıklı led raflar koymuşlar. Kapımız bu şekilde açılıyor. Ve burada alt katta bir yatak odamız var. Beş kapaklı bir gardırobu, iki kişilik yatağı, makyaj masası, işte komodinleri vesaire vesaire. Yatak uçlarımız da böyle polimer tarzı bir e, malzemeyle kaplanmış. Ortalarda şerit aydınlatmalar ve yanlarda kristal e, spot aydınlatmalar tercih edilmiş. Alt kattaki banyo lavabomuz bu şekilde. İçerisinde çamaşır makinesi, böyle geniş bir duş alanı, duşun içerisinde nişler de yapılmış. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi geldiğimizde giriş alanımız burası. Kapınızı açtınız. Dışarıda bir kabin vardı, orayı gördünüz. Burada vestiyer, portmanto alanı. Buralarda da yine böyle kaplamalar, bir tane ayna ve merdiven altı böyle yapay bitkilerle süslenmiş. Merdiveni de gayet güzel. Beyaz bir mermerden yapılmış. Cam korkuluk. Detayı da ayrı güzel. Şimdi gelelim üst kata çıkalım. Merdiven kovasında gördüğünüz gibi iki tane sabit cam blok panjurlu. Burada bir dresuar, bir desk yapılmış, dresuar yapılmış. Yine üstünde bir ayna. Burada ikinci banyo lavabomuz. Banyo lavaboları da gayet geniş. Şu odayı da gösterelim. Bunu panjurlarını açmadık arkadaşlar. Evet, burası da alt kattaki yatak odasıyla aynı metrekareye sahip.
Şimdi bir tık geniş.
Bir tık daha geniş gibi değil mi?
Sanki biraz daha.
Evet, bir tık daha geniş gibi. Ve ondan sonra şuradaki genç yatak odasına girelim.
Üst katta zeminimiz ıslak zemin hariç parke. Bu arada banyolarda seramik var gördüğünüz üzere. Burada da bir genç yatak odası, gardırobu vesaire her şey hazır. Şimdi son olarak ebeveyn yatak odasındayız. İlk bir banyo lavabosuna bakalım. Lavabosu, duşakabin alanı da böyle içeride kalıyor. Klozet alanı ayrı. Burada bir gardırop atılmış. Giyme alanı. Ve buraya geldiğimizde evin son yatak odası, yetişkin yatak odası. Şöyle kamerası şuradan bir göstersin. Burada da bir oturma alanı var. Ve üst katta bir terasımız var. Buraya da yine bir rattan grup atılmış. Sağımız, solumuz, karşımız yeşillik. Çok güzel bir yeşillik. Korumamız gereken bir yeşillik, sahip çıkmamız gereken bir yeşillik. Geleceğe, çocuklarımıza bırakmamız gereken bir miras gibi düşünün. Havuz görüntüsü bu şekilde. Evi baştan sona anlattık arkadaşlar. Arsası beş yüz otuz altı metrekare, dört artı bir, full eşyalı, tam müstakil bir ev. Fiyatı yirmi beş milyon Türk lirası. Didim Akbük'te, Aydın Didim Akbük'te burası. Denize mesafemiz yedi yüz elli sekiz yüz metre. Daha fazla bilgi ve bu evi yerinde görmek isterseniz bizi aşağıdaki numaradan aramayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.